Bu videoyu çekerken saat gece iki kırk beş. O papatya, yüzümün haline bak. Bebeğim saatte bir uyandığından dolayı boşu boşuna uyuyup kendime işkence etmeyeyim dedim. Hey selam. Biriken Temu paketlerini açalım. İçerik kadın. Sadece bu videoda kaşlarım dahil fazla doğal. Böyle bir kolay takılan banyo kafa havlusu aldım. Şöyle saçı içine koyup kıvırıp sonra bunu böyle takıp buradan mı böyle takıyorsun? Tavuk gibi duracağım çorap aldım. Bir insan neden bunu alır? Bence var mı? <laughs> Neyse dostum, bunu kombinleriz. Ay bunun şekli düzelir mi? Olay parça geldi. Hazır mısın? Hey! İnanılmaz. Videoyu bununla devam etsem dikkatiniz dağılır mı? Şöyle kırmızı kadife uzun eldivenler aldım. Bir karakter makyajım için. Bir insan bunu niye alır ki? Sadece göstereceğim. <laughs> Şaka dili. Almak istedim. Evet, bu kaliteli alışveriş tam hızıyla devam ediyor. Şarj aleti kılıfı aldım, domuzlu. Bir türlü şekil vermedim. O kadar çirkin duruyor ki bütün video boyunca.